Hamdi diye trolleyecektim, Hamdi değilmiş ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya yürü git Coşkun, öyle bir şey mi var ya? Bir kere vurayım la.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Ne koyayım? Lan sen kimsin?
Lan dur dur.
Lan yapma. Ne oluyor? Oh oh Hamdi.
Bak Coşkun buradayım.
Burada mısın?
Aynı yönden Mehmet de geliyor.
Harbi mi diyorsun?
Harbi mi diyor? Hamdi bana bak.
Arkamdan bir tane lale geliyordu. Kusura bakma Mehmet.
Ne lalesi?
Bu yalancıya bak.
Dur.
1000 liraya az diyeceğine bilgisayar al kendine.
Bıçaklayacak. Dur sana bir Coşkun.
Ondan
Bıçaklayacaktım ya. Biraz hastamışız galiba.
Gel hadi. Bak sadece şerif kullanıyorum. Gel. Arka. <laughs>
<laughs>